Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tavuk şiş tarifim var. Oldukça kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Çocuklarınızın da severek yiyeceği bir tavuk şiş arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle bu şekilde 3 adet tavuk göğsü kullandım. Tavuklarımı istediğim büyüklükte doğruyorum. Çok fazla küçük doğramayın arkadaşlar. Bu büyüklükte olması yeterli. Tavuk göğsünün miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Eğer miktarını artırır veya azaltırsanız tabii ki malzemeleri de artırıp azaltmanız gerekiyor. Tavuklarımı hızlı bir şekilde doğruyorum. Tavuklarımızı içerisine atmak için sos yapıyoruz. Bunun için karıştırma kabına yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı salça, 1 adet rendelenmiş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığından biraz az kullandım ben karabiberi. 1 tatlı kaşığı da tuz içerisine ekledim. 1 tatlı kaşığı bal ilave ediyoruz. Ve sosumuzu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir kıvama geldikten sonra içerisine hazırlayıp güzel bir şekilde doğradığımız tavuklarımızı ilave ediyoruz. Tavukları sosun içerisine atalım. Güzel bir şekilde harmanlayalım. Elinizle karıştırabilirsiniz. Ben tariflerimi soslarken eğer sizler de videolarımı izliyorsanız ve beğeniyorsanız hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Üzerini streç film ile kapattım. Buzdolabında en az 1 saat dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz yoksa dinlendirmenize gerek yok arkadaşlar. Vaktiniz olursa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Dinlendikçe daha güzel olacaktır. 1 saate yakın dinlendirdim. Artık tavuklarımı şişe geçirmeye başlıyorum. Hızlı bir şekilde tavuklarımı şişe geçiriyorum.
Ben tavuklarımı şişe geçirirken sizler de eğer tariflerimi beğeniyorsanız ve deniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Eğer tariflerimi beğenirseniz sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Ben şişleri sade tavuk olarak hazırladım. İsterseniz sizler içerisine domates veya biber de ilave edebilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Son olarak şişimin bir tanesine de domateslerimi geçirdim. Gördüğünüz gibi artık tavuk şişlerimiz hazır. Önceden ısıtılmış 250 derecelik fırınımda tavuklarım pişene kadar pişiriyorum. Üzerini yağlı kağıt ile kapatıyorum arkadaşlar. Tavuklarımız yumuşadıktan sonra üzerindeki yağlı kağıdı alalım. Biraz daha kızarttıktan sonra fırınınızdan alabilirsiniz. Şimdi sizlere pişmiş halinde göstermek istiyorum. Gerçekten oldukça lezzetli oldu ve tavuklarımız da çok güzel bir şekilde pişti. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çocuklarınızın da severek yiyeceği bir tavuk şiş tarifi. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.